Ve kapanış haberimiz. Balıkesir Merkez Havaalanı 2 yıldır hizmette efendim. Hizmette ama kaç uçak inip kalktı derseniz yok öyle bir şey. CHP'li Fikret Şahin kentte hastane ihtiyacı olduğunu, buna rağmen hastaneye harcanmayan parayla havaalanının neden yapıldığını sordu. Yanıt beklediğini ifade ediyor.
AKP iktidarının plansız ve programsız kamu kaynaklarını nasıl boşa harcadığının bir örneğini de Balıkesir'de yaşıyoruz.
İktidarın bir batık projesi daha. Balıkesir Merkez Havaalanı 76 milyon lira harcandı. Şubat 2020'de hizmete açıldı. 1 milyon yolcu hedefi vardı. 2 seneyi geçen sürede tek bir uçak bile inmedi.
2019 yılında 76 milyon lira harcanarak hizmete giren Balıkesir Merkez Havaalanı maalesef 2 yıl 3 aydır bir uçak dahi inmiş değil. Ve 99 personel Balıkesir halkı Balıkesir Merkez Havalimanı çalışmasını bekliyor.
CHP Balıkesir Milletvekili Fikret Şahin, kara deliğe dönüşen havaalanını ve kaynak yetersizliği dolayısıyla bitirilemeyen devlet hastanesini hatırlattı.
Bir tarafta 76 milyon lira harcanan ve çalışmayan havaalanı varken diğer tarafta da yine yıllardır yapılması için kaynak bekleyen Balıkesir Devlet Hastanesi var.
Şehir hastanesi açılırken diğer hastanelerin kapatıldığına dikkat çekti Şahin. Balıkesir'de hastane ihtiyacı olduğunu söyledi.
Şu anda merkezde muazzam şekilde bir hastane ihtiyacı vardır. Şehir hastanesi açılırken ile 850 yatak kazandırıldı ama kapatılan kamu hastaneleri de 1200 civarında yatak kaybettik. Dolayısıyla bir yatak açığı var. Sağlık hizmeti konusunda vatandaşlarımız sıkıntı yaşıyorlar. Acil olarak Balıkesir Devlet Hastanesi'nin planlanmış olan 400 yataklı ek binasının yapılması gerekmektedir.
CHP'li Şahin, AKP'nin plansız ve programsız şekilde yaptığı projelerin kamu kaynaklarını heba ettiğini söyledi.
Öncelik daha doğrusu yandaş şirketlerin taleplerine göre tespit edildiği için 2019 yılında 76 milyon lira harcanarak yapılan ve halen 2 yıl 3 yıl aydır bir uçağın dahi inmediği Merkez Havalimanı varken bir tarafta 76 milyon lira harcanmış, boşa duran bir havaalanı, diğer tarafta da para bekleyen, inşası için para bekleyen, kaynak bekleyen bir devlet hastanesinde karşı karşıyayız.
Bugün 5 Mayıs.